Merhaba sevgili dostlar, günaydın. Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kahve falımızda neler var? Niyetlerinizle alakalı neler çıktı ben de merak ediyorum. Şu görmüş olduğunuz fincan annemin çeyizinden, annemden kaptım. Dedim ki bana bir fincan ver. Ben bununla fal bakmak istiyorum. Annem de sağ olsun beni kırmadı. Annem de boğa burcudur. Böyle e, eskiye bağlılığı vardır. İşte elinden çok çıksın istemez. E, hani böyle onu kilitle bir yere, o malını vermesin. <laughs> Şimdi dinliyor beni tabii. E, onda kalsın yani. O onu sıcak tutuyor. Öyle söyleyeyim yani. E, neyse e, böldü <laughs> sağ olsun bir taneyi bana verdi. O yüzden bunu bakarken böyle hep anneciğim bak bir tane bana verdin diye anacağım. Bakalım neler var, hemen açalım. İlişkilerde arkadaşlar, arkadaşlar ilişkilerde ne yapıyorsunuz? Vallahi şimdi e, burada ne var biliyor musunuz? Bir kişi var, eşiniz bu direkt, sevgiliniz değil arkadaşlar. Sanki böyle yatmış bir yere, yattığı yerden kaldırmaya çalışıyorsunuz. Ya bir darbe aldı ya bir sıkıntısı var. Ruhsal anlamda aslında sıkıntılı olduğu görünüyor. Ee, hani kafasını kaldıramıyor mu, bir rahatsızlığı mı var? Ama siz sanki yerden onu kaldırmaya çalışır olarak görünüyorsunuz falımızda. Kafanızın üstünde birçok mevzu, mesele var. O sanki böyle yatmış, yattığı yerde iki konusu var hayatıyla alakalı. Çözmesi gerekiyor ya da bir şeyleri hani yapması gerekiyor ama yapmıyor. Hani takati mi yok, yorulmuş mu? Siz bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama bağımlılık görseli var. Yani hani hani senin yapman lazım dediğiniz bir mevzuda kenarda durmuş, onu kaldırmaya çalışırken görünüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu konularla iki konu dedim ya, iki kişinin <clears throat> ona doğru geldiği bir görsel var. Bu iki kişi aslında e, hani destek görmem dediği iki kişi olarak çıkıyor. Hani sanki öncesinde tartıştığı, kavga ettiği, belki bu meselelerle alakalı kişiler olabilir ama e, biraz da bu kişilere böyle şey görseli var. Hani küsmüş mü diyeyim, konuşmak istemiyor mu diyeyim. E, hani uzak durma isteği de var, görüşmeme isteği de var. Fakat e, şöyle söyleyeyim, beş hafta içerisinde bu kişiyle, bu kişilerden biriyle muhakkak hem de karşılıklı bir görüşme yapacak. Burada sanki şey görseli var, su akıyor yolunu buluyor. Öncesinde halledememiş fakat bugün o kişilerle karşı karşıya geldiği zaman öncelikle bir tanesiyle bir mevzusunu halledecek. Ama beş haftanız var arkadaşlar ve bu beş haftada aslında bu kişi hep yatıyor olarak görünüyor. Şimdi bu hanede çalışmayan bir kişi de olabilir. Birisinden gidip bir destek alması gerekir ama o kişiyle konuşmuyordur ya da kavga etmiştir. İşte o kişi her kim ise aslında o kişiden bir destek alacağı E, önünde bir yol olacağı ve bu yolda da aslında ilerlemeye başlayacağı görselleri var. Hani çalışmıyorsa çalışmaya başlayacak diyebilirim ya da bir para beklentisi varsa o parayla alakalı güzel haberler alacak ama hani bir ay nereden baksan yatar görsellerinde çıkıyor. Bu durumu kafanızda takmış, hatta ikili düşünceleriniz sizin de var. Bir taraftan iyi düşünüyorsunuz, bir taraftan kötü düşünüyorsunuz. Çok arada sıkışmış görsellerde ama gönlünüzü rahat tutun. Bir destek ile birlikte o su yolunu bulacak ve akacak, yerini bulacak görselleri var. Biraz sabır bakın burada arkadaşlar. İlişkilerde uzak bir sevgili görseli var. Yakında değil burada. E, sanki oturmuş onunla alakalı adaklar adıyorsunuz. Sevdiğiniz bir kişi aslında. E, o beni seviyor mu sorusunun cevabı evet seviyor. Size doğru bakıyor zaten ve hayatında sizin olmanızı da istiyor. Bu kişiyle yakınlaşma süreciniz e, yakın zaman için görünmüyor. Aslında burada e, bir ay sonrası için bir yolculuk planı var. O size gelecekmiş gibi duruyor. Fakat siz hani bu bir aydan önce olmaz mı niyetiniz varsa arkadaşlar biraz zor. Oturduğunuz yerde sanki elinizde bir iş var da hem onu düşünüyor hem o işle ilgileniyor olarak çıkıyorsunuz. Uzaklarda sevgilisi olanlar için aslında planlanmış ol değilse de eğer çok yakında bir telefonla bir planlama yaparak yol mevzusunu halledeceğinizi söyleyebilirim. Burada size gelen, öncesinde telefonla konuştuğunuz, sonrasında da sanki uçak biletini almış yola çıkacak bir kişi görsellerde var arkadaşlar. Olmaz değil, olur ama hani üç haftadan önce olmaz, öyle söyleyeyim. Ne kadar ilginç bir şey. Şimdi siz hayatınızla alakalı, hanede görünüyor bu. Bazı kararlar vermek istiyorsunuz. Üst üste üst üste bazı meseleleri koymuşsunuz. Yalnız canınızı sıkan bir kişi var hanede. Sanki e, sizinle alakalı sizin haricinizde plan yapan aile bireyleri var. Ve burada bu planların yapılmasından çok rahatsızsınız. Hani anne baba diye düşünsem siz ortada kalmışsınız. Annenizin tepesindesiniz. Yani anneden destek alıyorsunuz. Yalnız burada babanız sanki eliyle şöyle sizi uyarır gibi bir görselde çıkıyor. Yapmak istediğiniz konularda önünüzde bir erkek var ve yapmak istediğiniz neyse bunları yaptırmamak için de elinden geleni yapacak. üç ay içerisinde bu hayatında şunu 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 yapmak istiyorum dediğiniz mevzularla alakalı bu kişi önünüzde duruyor arkadaşlar. üç aydan sonra bir rahatlamanız var ama bu üç aylık süreç içerisinde yapmanız gereken şeyler zamana bağlıysa yapamazsınız. Y ve iki rakamı da var aynı şekilde bu kişide. E, bu kişi önünüzde durmuş, kesinlikle geçemezsin görsellerinde çıkıyor bir. Gene aynı şekilde eşinizle alakalı bir mevzuda tartışmış, biraz parçalanmış, aslında kırıcı konuşmalardan dolayı parçalanmış çıkıyorsunuz. Ama karşınızdaki kişi dediklerinin arkasında duran bir kişi. üç ay boyunca bu kişiyle konunuz, mevzunuz neyse konuşmaya devam edeceksiniz. Karşınızdaki kişi strateji uyguluyor arkadaşlar. Şunu dersem şunu yapar, bunu dersem bunu yapar diyen bir kişi. Bunu da parantez içerisinde belirtmiş olayım.
Para konularıyla alakalı bugün güzel bir fal var ama üst üste üst üste koyduğunuz borçların üstüne geçmişsiniz. Borç benim borcum diyorsunuz. Çalışma hayatınızla alakalı da önünüzde süreç görünüyor. Yolunuz açık. Yani çalışıyor olarak görünüyorsunuz falımızda. E, A ve T harfi olan bir kişiden destek alacaksınız. Çevrenizde arkadaşınız, patronunuz, şefiniz olabilir. yedi ay boyunca işinizle alakalı düz bir yolda ilerlediğiniz görünüyor aslında falımızda. Geçmişten bir alacak durumunuz varsa üstüne bir soğuk su içebilirsiniz. Burada kişi geri geri kaçıyor zaten. Hiç gözünüze görünmeyecek bir kişi görsellerinde çıkmış. Şöyle biraz daha çevirelim bakalım neler var. Yani genel konu aslında şuradaki şu mevzu e, ilgimi çekti. Hani sanki bir çocuk var, annesiyle babasıyla cebelleşiyor. E, hayatıyla alakalı adımlar atmak istiyor. Bir şeylerin kararını vermek istiyor ama anneden çok babanın izin vermediği ya da işte e, şunu yapman lazım dedi. Hani böyle şey olur ya, üniversite sınavı olur mesela, sizin bir tercihiniz vardır ama aile o tercihi kabul etmez de e, şunu yapacaksın der. Hani şunu yazacaksın der gibi bir durum var. Siz burada bu kişinin üstünden geçip gitmek isteyeceksiniz ama bayağı inatçı ve dediğim dedik çaldım dedik bir babayla <laughs> birlikte olduğunuzu düşünüyorum. Çok zor arkadaşlar geçmeniz. İstedikleriniz arkanızda kalabilir. Onun istediğini yapabilirsiniz. Çünkü üç ayda süreniz var aslında. Buradan söyleyeceklerim bu şekildeydi. Bakalım burada neler var. Şimdi para beklentisi içinde olanlar için bakacağım. Şurada bazı şeyler çıkabilir. Ee, yani büyük bir para bekliyorsanız, iki kişiyle ortaklı yapmış olduğunuz bir iş ya da malla alakalı bir para bekliyorsanız yakın zamanda yok arkadaşlar. Uzak süreçlerde Eylül-Ekim aylarında görünen bir para var burada. Ee, o zamana kadar yalnız bulunduğunuz yerde sanki elim kolum bağlı, benim bu parayı kazanmam lazım, benim bu bir parayı bulmam lazım der gibi, bakın burada havada kalmış. Sanki bir fırıldağın üzerinde döne dolana bir şeyler arıyorsunuz. Ellerinizi arkaya bağlamışsınız. E, beklenti içinde çıkıyorsunuz. Allah'tan ki önünüz aydınlık arkadaşlar. Toslayacağınız bir sıkıntı yakın zaman için yok. E, o büyük paranın gelmesi için de dediğim gibi Eylül ayını bekleme durumunuz var. Burada karşınızda bir kişi <clears throat> farkındasınız, yalnız size kulak kabartmıyor. Hani birilerinden bir şey talep etmişsiniz, bir banka bile olabilir bu arkadaşlar. Ama bu talebinizle alakalı kale alınmamış görsellerde çıkıyorsunuz. Burada bir ay içerisinde e, sizi dinlemeyen ya da sizinle iletişime geçmeyen bir yer iletişime geçiyor. Esas rahatlamanız da aslında burada. Dediğim gibi elim kolum bağlı diyorsunuz ve bir yerden haber bekliyorsunuz. Bu iş haberi de olabilir. E, kısa süre içerisindeki bir ay içerisinde bu haber gelecek, öyle bir rahatlama var ki. Önünüz öyle bir ferahlıyor, rahatlıyor ki oh diyeceğiniz zaman elinizin kolunuzun ortaya çıkacağı zaman olarak görünüyor. Ondan sonra zaten büyük parayla alakalı mücadelenize daha güzel devam ettiğiniz görünüyor. Bugün ikili ilişkiler, sevgililer, aşk, ex aşk görsellerimiz ne yazık ki yok arkadaşlar. Ha sadece şurada şu var. Bilinmez bir <clears throat> yani şey bilinmezlik görseli var da Bir kişiye platonik olarak aşıksanız öyle söyleyeyim. Yani hayatınızda değil bu insan. Ee, bir bilinmezlik, acaba olur mu olmaz mı? Hani beni, beni beğenir mi ya da beni beğeniyor mu acaba gibi bir düşünceniz varsa karşınızdaki kişi bedenlenmemiş çıkıyor. Yani e, adım atmaz, sizin atmanız gerekir. Karşınızdaki kişi e, başka bir kafa yapısında, hani burada hayatlarda uyuşmama gibi durumları göz ardı etmemeniz gerekiyor. Bilinmezliği de öyle kolay kolay bilinir hale getiremeyebilirsiniz. Bana kalsa bu kişi başka tarafa bakıyor derdim arkadaşlar. Kırıcı olmak istemem ama sizin de kafanızı başka yöne çevirmeniz lazım bence. Bugün falımız bu şekildeydi. Gördüklerim, iyi dediklerim önünüze ışık tutsun arkadaşlar. Kötüleri de gene evrene gönderelim diyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.